Arkadaşlar öncelikle yeni bölümlerde artık şu Songül'ün sonu gelsin diyenler ve bununla beraber Kemal ve Narin artık bebeklerine kavuşsun diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, yaşanan tüm kötü bölümlerden sonra Yemin dizisi final yapmalı mı? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden, ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Geride bıraktığımız bölümlerde Ümit'in tüm oyunlarını öğrenen Emir ise Ümit'in canını alacak mı? Ve her konuda kendini suçlu bulan Feride ise Emir'e engel olacak mı? Ve oyunlarına durmaksızın devam eden Songül'ün sonunu ise Kemal ve Cavidan getirecek mi? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisi ile ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve sizler de Yemin dizisi hep kötü bölümlerle geçti diyorsanız ve sonunda güzel ve mutlu bölümler olsun diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden, ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde Emir tüm gerçekleri öğrenmesiyle beraber Ümit'i öldürmeyecek fakat öldürmekten daha beter edecek arkadaşlar. Ve yaptığı hatalar yüzünden her zaman kendini suçlu hisseden Feride ise Emir'in katil olmasına izin vermeyecek. Ve Ümit'ten sonra artık sıra Songül'e gelecek arkadaşlar. Songül'ün de tüm oyunlarını bir taraftan Kemal, diğer taraftan ise Cavidan ortaya çıkarmaya başlayacak. Ve yaşanan bu bölümlerden sonra artık Yemin dizisi finale doğru gidecek. Fakat finalde ise güzel ve mutlu bölümler bizlerle beraber olacaktır arkadaşlar. Ve sizler de artık az da olsa, final de olsa güzel ve mutlu bölümler izlemek istiyoruz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.